Merhaba sevgili tarot severler. Bugün aklınızdaki kişinin size karşı düşüncelerini soracağım. Bu kolektif bir açılım. Kişisel açılımlarınız için özelden iletişime geçebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizin çok duruşunuzun sağlam, karakterinizin güçlü, aynı zamanda ne istediğini bilen, fakat şu süreç içerisinde bir ikilemde olduğunuzu düşünüyor. Belki bir karar vermenizi istiyor olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi sizinle iletişim kurmayı düşünüyor. Hem de duygu dolu, gümbür gümbür bir iletişim olacak. Size ne söylemek isterdi bakalım. Hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum diyor. Onun dışında zincirlerimi kırıp sana uçmak istiyorum diyor. Kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapanlara